Herkese merhabalar. Yaklaşık bir yıl önce satın aldığım Kingston A iki bin serisinden bir S S D'nin yeni bir videosuyla karşınızdayım. Bu videoda S S D'yi satın almamın üzerinden yaklaşık bir seneden biraz daha fazla bir zaman geçti. Ve biliyorsunuz genelde incelemelerde ilk cihazın nasıl olduğunu, nasıl kutu açılışını falan vesairesini yaparlar, incelerler. Ama çok az kanal vardır ki bunların uzun dönemdeki performanslarını anlatır sizlere. İlk satın alırken her şey güzeldir ama satın aldıktan sonra bazı şeyler değişebilir. Ben de bugün sizin bu sorularınıza yanıt vermeye çalışacağım Kingston bağlamında. Evet, benim satın aldığım model Kingston A iki bin serisinden bir iki yüz kırk gigabaytlık M iki S S D'ydi. Detaylarını zaten kanaldaki diğer videoda bulabilirsiniz. Üzerinden yaklaşık işte bir sene bir ay civarı bir zaman geçti. Yani on üç aydır kullanıyorum cihazı, S S D'yi ve tamamen şu anda onun üzerinden kullanıyorum bilgisayarımı. Başka herhangi bir depolama da yok üzerinde. iki yüz kırk gigabaytlık bir depolaması var. Sağ tarafta gördüğünüz üzere bakın Kingston'ın detayları burada bu şekilde. Yaklaşık olarak aldığımdan bu yana üç bin sekiz yüz yirmi iki saattir kullanıyormuşum bu S S D'yi ve yaklaşık olarak yüzde doksan üç kadar gerilemiş ömrü. Yani yüzde yedilik bir kayıp var yaklaşık bir on üç ayda geçen bir süre içerisinde. Sol tarafta da daha önceki ilk kutu açılışında yaptığım zamanlardaki gibi bir test yapacağım yine ve bu performansın nasıl olduğunu tekrar bir gözden geçirmek istiyorum sizlerle beraber. Hemen testi başlatalım. Burada okuma ve yazma hızlarına bakacağız hemen hızlı bir şekilde. O arada da kendi kişisel deneyimimden bahsetmek istiyorum. Aldığım süre içerisinde on üç ay döneminde herhangi bir problem yaşamadım şu ana kadar S S D ile ilgili. Ve size tavsiyem bence daha büyük bir S S D almanız olacaktır. Çünkü iki yüz kırk gigabayt çok yeterli olmuyor günümüzde. Çünkü artık uygulamalar gerçekten çok fazla yer kaplıyorlar. Benim size tavsiyem kesinlikle dört yüz seksenden başlatın yani. Minimum alacağınız şey dört yüz seksen olmalı bu devirden itibaren. O bakımdan ben biraz pişmanım aslında iki yüz kırk aldığımı ama artık yapacak bir şey yok. Onu artık normal bir, e, iki buçuk inçlik bir normal şeyle, e, diskle telafi edeceğim ilerleyen günlerde. Evet, şimdi sol tarafta görüyorsunuz test işlemeye devam ediyor. bin altı yüz seksen yedi megabaytlık bir okuma hızı çıktı. Ki bu değişken çok. Şöyle bir şey var, bu cihaz inanılmaz şekilde ısıya duyarlı, duyarlı olarak çalışıyor. Ve ısındıkça performansını kaybediyor. Bunu başta bilirseniz alacağınız şeyin de o kadar farkında olursunuz diye düşünüyorum. Eğer alırken üzerine böyle bir ne bileyim soğutucu ufak bir panel falan yapıştırırsanız büyük ihtimalle çıkabileceği hızlar daha yükselecektir ve bunu, bunu daha uzun sürelerle yapabilecektir. Ama eğer pratiğe dönersek size gündelik yaşamda bunu hiçbir şekilde anlamayacaksınız. Çünkü zaten Windows oldukça hızlı açılıyor. Gene bir Windows açılış testi de yapacağım bu videonun devamında. O bakımdan benim şu ana kadarki gözlemlediğim performans açısından bilgisayarınızı gerçekten hızlandırmak istiyorsanız ve S S D kullanmıyorsanız, yani M iki türde bir S S D kullanmıyorsanız kesinlikle satın almanız yönünde olacaktır. Çünkü bilgisayarınızı gerçekten çok ciddi şekilde hızlandıracak. Bu arada test sistemini de söyleyeyim size. Lenovo'nun IdeaPad yedi yüz modelli bir bilgisayarını kullanıyorum ben şu anda, laptopunu. i yedi altı bin yedi yüz H Q işlemcisi var. on altı gigabayt RAM'i var. G T X dokuz yüz elli M ekran kartı var üzerinde. Gördüğünüz üzere bakın ortalamada bin altı yüz seksen yedi aldı. Yazması çok düşük çıktı mesela. Şu anda. Belki de bilgisayarı kullandığım için midir, nedir? Arada çünkü dediğim gibi ısı arttığı zaman ve şu arada bir ısıyı da bir güncelleyelim şuradan.
Bakın şu an kırk yedi derecelere çıkmış. Demin yirmi yedilerde duruyordu, yirmi sekizlerde duruyordu. Isı arttıkça performans kaybediyor bu S S D'ler. Ama normalde gerçekten bu kadar düşük skorlar almıyordu. Ben bu testi bir kez daha tekrarlamak istiyorum. Biraz soğuduktan sonra hatta. O arada bir açılış testi de yaparız. Hatta açarız, tekrar öyle yaparız. Çünkü biliyorsunuz bilgisayar ilk açıldığı zaman çok ciddi bir performans kullanıyor açılana kadar ve S S D orada asıl ısınmasını gerçekleştiriyor diyebilirim. Onun dışındaki dönemlerde hiçbir zaman böyle bin altı yüzleri falan çıkacağını düşünmeyin zaten şeyin, S S D'nin çalıştığını. Ama şöyle de bir şey var. Eğer uygulamayı tabii ki mesela Sony Vegas gibi bir uygulamayı şey kurduysanız, S S D kurduysanız çok bariz bir şekilde daha hızlı çalışıyor şeye göre. Normal bir S S D, normal diske göre oranla. Benim normalde bunun üzerinde bir terabaytlık bir diskim vardı ama o disk bozuldu. İlk başlarda beraber kullanıyordum ikisini. Ama disk fazla sallanmaktan dolayı herhalde zamanla beni terk etti, artık çalışmıyor disk ve komple çıkartmak zorunda kaldım onu. O yüzden sadece S S D'ye kaldık kısacası. Şimdi gene bir güncelleyelim test bittikten sonra. Bakın ısı ciddi bir şekilde düşecektir. otuz beşe düşmüş tekrardan. Şimdi bence şurada bir şey yapalım. Ufak bir ara verelim. Şimdi bir Windows başlatma nasıl gerçekleşiyor? Ne kadar zamanda gerçekleşiyor bakalım. Evet, bilgisayarı kapattım tamamen. Şimdi açma düğmesine basacağım. Zamanı da o sıradan kontrol ederiz. kırkta başlatayım tam olarak. bir ve bastım. Ve klavye ışıkları da yandı zaten. Şöyle de göstereyim klavye ışıklarının yanında. Ekranda da ufak bir aydınlanma belirecek. Şu an Lenovo'nun kendi ekranı çıktı. on saniye geçti şu ana kadar. Evet, şu anda Windows geldi. Benim buraya bir şifre yazmam gerekiyor. Hop, şifreyi yanlış yazdık. Çünkü neden? Numlock kapalı. Yaklaşık olarak arkadaşlar on beş yirmi saniye civarında açılıyor bu. Benim şifreyi yazma süremi katmazsanız şeye. Ve bakın arkadan bir sürü şey yüklenecek şu anda. Ne bileyim Steam açılıyor. Bir sürü alttan açılan ne derler antivirüs var. Ne bileyim Dolby'nin kendi ses teknolojisi yükleniyor falan. Bunları düşünürseniz ve mesela diyelim hemen bir sayfa açalım şuradan. Kendi Edge tarayıcısından telefon, şey, bilgisayarın. Gördüğünüz gibi her şey direkt hızlı bir şekilde geliyor. Tekrardan şu S S D'nin kendi yazılımına geri dönelim. Bakın şu anda kırk iki dereceye çıkmış. Bu Windows'u başlatırkenki ısınmasıyla alakalı. Crystal Disk Mark'ı tekrardan açalım bu arada. Alttan. Şöyle yana çıkartalım onu da. Biraz soğumasını bekledikten sonra bir test daha yapalım bakalım. Aslında yani bu testlerde verilen skorlar sizin gündelik yaşantınızı gerçekten etkilemiyor. Hani orada bin altı yüz almış, bin sekiz yüz almış, iki bin almış. Ben hani bin sekiz yüz aldığım da oldu, iki bin aldığım da oldu, bin dört yüz aldığım da oldu. Teminki gibi daha bin altı yüzlerde aldığım da oldu. Yazma hızında düşük değerler aldığım da oldu ama yani sizin gündelik kullanımınızda bu gerçekten etki etmiyor. Çünkü zaten diyelim benim herhangi bir U S B'den ya da herhangi bir başka cihazı diyelim bu bilgisayara bağladığım zaman U S B üç sıfırla bağlayabiliyorum. Ve U S B üç sıfırın kendi hızına zaten illaki takılıyorsunuz dışarıdan bir veri aktarırken. Ancak diyelim ben bunun içerisinde iki buçuk inçlik bir başka S S D taktığım zaman arasında belki yüksek veri, şey, yüksek megabaytlarda veri transferi yapabilirim. Yani onun dışında zaten çok kullanamıyorsunuz.
Şimdi son bir kez daha şunun şuradan sıcaklığını güncelledim. Bakın otuz beş derecelere düşmüş ki hala bunun standartına göre biraz daha yüksek bir derecede bu. Bir kez daha güncelleyelim. otuz dörde düşmüş bakın. Şey zaten değişti direkt. Şimdi testi bir kez daha başlayacağım. Hem yakın zamanda Windows açmıştık. Bakalım nasıl bir performans alacak. Demin bin altı yüzlerde almıştı. Ve yazılması bayağı düşüktü temin. Ve tahmin edeceğiniz üzere bir bilgisayarı kullanırken genelde yazma işi daha az oluyor. Genelde okuma üzerine odaklanıyor bilgisayarın çalışma prensibine göre. Tabii ki siz diyelim veri falan şey aktarıyorsanız tabii ki yazma da devreye girecektir ama yazmayı genelde okumaya göre daha az kullanıyoruz. Bunun da dikkatini çek-, çekerim sizlere. Onun dışında tabii ki de bu S S D'ler başta da belirttiğim gibi inanılmaz şekilde ısınmaya bağlı olarak çalışıyor. Yani onu doğrudan etkileniyorsunuz. Isı ne kadar artırsa bu sizin çalıştığınız ortam dahi bunu etkileyebilir. O bakımdan hani buradaki bu testler ne kadar güvenilir bu bence çok büyük tartışmalıdır. Benden size tavsiye, eğer alacaksanız ufak bir o alüminyum bloklardan üzerine takabilirsiniz. Çünkü ısıyı daha çok dağıtacağı için biraz daha performanslı çalışmasını sağlayacağını düşünüyorum. Ama pratikte denemedim. İnternette mutlaka deneyenler vardır. Onların videolarını da göz atabilirsiniz isterseniz. Ama pratikte, yani en azından teorik olarak bir etki edeceğini düşünüyorum. Bakalım şimdi şöyle bin yedi yüz doksan ikiye bakın bu defa ulaştı. Daha yüksek bir değer aldı ilk açtığımıza göre. Bakalım yazmada nasıl bir değer alacak şimdi. Bence burada önemli olan şeylerden bir tanesi yaklaşık on üç aylık kullanım süresinde yaklaşık yüzde yedisini kaybetmiş. Sağlamlığının, yani canının diyelim, gücünün diyelim, sağlığının diyelim ya da. O bakımdan yani yaklaşık bir senede yüzde yedi kaybediyorsa on senede yüzde yetmişini kaybedecek demektir bu orana göre. Ortalama olarak. Ki on sene zaten biz bunu kullanmayacağız. üç dört sene içerisinde zaten iki yüz elli, iki yüz kırk gigabayt büyük ihtimalle artık çerez olarak kullanılacak şeylere dönüşecektir bence. Ve veri şeyine, rakamlarına dönüşecektir. O bakımdan ancak yani maksimum iki üç sene daha bu böyle bir S S D bence piyasada olacaktır <laughs> zaten. Hani iki yüz kırk gigabayt ileride artık çerez şeyine dönüşecektir. Fiyatına düşecektir. Artık terabaytlarla konuşuyor olacağımızı tahmin ediyorum. Bakın gördüğünüz üzere yazmada da yedi yüz dört megabayt aldık bu defa. Bir öncekinde oldukça düşük almıştık nedense. Evet, gördüğünüz üzere Kingston'dan tabii ki bunların normaldeki kendi iddia ettiği hızları iki bine bin iki yüz ya da bin civarı bir şey olması gerekiyor. Tabii ki pratikte bu sayıları yakalamak gerçekten kolay değil. Ama bu bizi üzmüyor. Çünkü biz gündelik yaşamımızda zaten böyle bir hız gerçekten yok. Bunlar sadece firmaların bize yaptığı pazarlama çalışmalarının ve pazarlama gazlamalarının bir sonucu arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın bakalım.